Başkanım, şimdi e, ekonomiden bir giriş yapın. O zaman ekonomimiz şu anda ülkemizde ne durumda? Neler hissediyorsunuz? Vatandaş sokakta e, feryat ediyor, o da var.
Evet.
Neler yapmalıyız sizce?
E, tabii bu iktidarın önceki dönemlerde çok uzun bir dönem bu ülke için yaptığı hizmetler var. Çok iyi hizmetler var. Ama son dönemlerde, son belki de üç yıl bu e, Cumhurbaşkanlığı e, döneminden sonra e, ekonomi iyi gitmediğini e, halk bunu görüyor ve bunu da belirtiyor. Aynı zamanda da isyan ediyor doğrusu. Şimdi bunun sebebi de e, ekonomi politikalarının yanlış e, uygulanmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi e, bugün e, ekonominin makro göstergeleri var. Şey, bunlar dış ticaret açığıdır, enflasyondur, yani büyümedir, işte. Ama e, bugün e, ekonominin e, bu makro göstergeleri e, biraz daha dengeleyebilmesi için e, iktisadın kuralları var. Nedir iktisadın kuralları? Şimdi maliye politikasıdır, para politikasıdır. Şimdi bugünkü son zamanlarda bugüne geldiğimiz nokta para politikasındaki yanlışlıktır. O da şudur. Mesela bugün enflasyon yükseliyorsa, ki bizim ülkemizde enflasyon yükseldi. Enflasyon yükseliyorsa Merkez Bankası para politikasıyla e, piyasadan parayı çeker, faizleri yükseltir. Herkes tasarrufa yönelmesi için enflasyon aşağı iner. Bugün Amerika'da, Avrupa'da yapılan uygulamalar, orada da enflasyon var. Pandemiden dolayı etkilendi. Oradaki uygulamalar faizi, enflasyon var, faizi yükseltiyorlar. Faizleri yükseltirken bizimki faiz politikasını aşağı çekmeye çalıştı. Şimdi bu Amerika'da, Avrupa'da, bazı ülkelerde geçerli olabilir. Onların tek parası var. Şimdi tek parası olan ülkeler faizleri yükselttiğiniz zaman piyasada tasarrufları artırırsınız, talebi azaltırsınız. Ne olur? Enflasyon aşağı inmeye başlar. Ama bizde öyle olmadı ve olmuyor. Bizde çift para var. T L dünyada hiçbir yerde geçmiyor. Ama euro, dolar geçiyor. Biz şimdi burada faizleri indirdiğimiz zaman faizden, e, faizin etkisiyle tasarruflarını korumak için insanlar gidiyor döviz alıyor. Ve nitekim öyle oldu.
Ve bu da bizim paramızın düşüşünü sağlıyor.
Döviz olunca tabii döviz alınca tabii döviz fiyatları yükseldi. E, döviz fiyatları yükseldi. Neden yükseldi? Çünkü hem faizin indirilmesi dolayısıyla yanlış politika, hem de bizim dış ticaret açığımız var. Bu ne demektir? Dış ticaret açığımızda dolar ihtiyacımız var, euro ihtiyacımız var.
Fakat biz öyle bir noktaya geldik ki dışarıdan artık borç para bulamıyoruz. Yabancı kaynak gelmiyor. Şimdi bunun sebebi de artık bu iktidarın geldiği noktada bir güvensizlik oluştu.
Hmm.
Bu güvensizlikten dolayı yabancı sermaye gelmiyor. Eğer içeride de bir ülkede de yapısal sorunlar varsa, hukuk, yargı, yani özgürlükler, demokrasi eğer biraz güven vermiyorsa o ülkeye yatırım gelmez. Yatırım gelmediği gibi var olan yatırımlar da dışarı gitmeye başladı. E şimdi böyle bir ortamda
Yani sıcak paralar kaçış yapmaya başladı.
kaçış yapmaya başladı. Güvensiz bir ortamın oluşması dolayısıyla. Bugün eğer enflasyon yirmideyken faizler indiği zaman dolar yükseldi. Doların etkisiyle herkes zam yapmış oldu. Hem parasını korumaya çalıştı, hem ürünlerinin fiyatlarını artırmaya çalıştı. Şimdi e, faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur. Faiz sebeptir dedi, enflasyon sonuçtur. Eğer bu tez tutmuş olsaydı e, faiz indirildiği zaman enflasyon inmesi lazımdı. Halbuki faiz indiği zaman dolar yükseldi, dolara bağlı olarak enflasyon yükseldi.
Evet.
Şimdi böyle bir ortamda halkın alım gücü azaldı. İşçiye, memura, emekliye e, ödenen ücretler yetersiz kaldı. Şimdi ülkemizde hem talep enflasyonu var, hem maliyet enflasyonu var. Şimdi enflasyon nerelerden kaynaklanıyor, nasıl giderilir?
Başkanım, ekonomiye döndük. Zeki abi çok hararetli bir şekilde anlatıyor. Sağ olsun. Çok da e, belirgin e, ifadelerde bulundular.
Kendi kendine yetebilen yedi ülkesinden biriydik. Şimdi biz dışarıdan e, ithal saman alıyoruz. Dışarıdan e, tahıl alıyoruz. Dışarıdan e, rafine edilmemiş yağ alıyoruz. Yani gerçekten biz bu ülkeyi bu hale nasıl getirdik? Yani
Başkanım, sizinle yarım kaldığımız konuya şimdi siz devam edin.
Evet.
Buyurun.
Şimdi bizim kaldığımız nokta enflasyon, pahalılık. O noktada kaldık.
Evet. Evet.
Peki bu enflasyon nasıl giderilir? Bunu en çok etkileyen nedir? Şimdi bunu en çok etkileyen gıda ürünleridir genellikle.
Evet.
Tabii petroldür aynı zamanda. Şimdi enflasyon <clears throat> nasıl düşürülür? Tabii enflasyonun bugün e, iktisat politikası var. Enflasyon neden yükselir? Enflasyon iki kanaldan yükselir. Maliyet enflasyonu, maliyetler artar. Maliyetleri Türkiye'de artıran döviz kurudur. Döviz kuruna bağlıdır her şey. Bu önemlidir. İkincisi de talep enflasyonudur. Talep olur, Üretim yetmez, arz azdır, fiyat yükselir. Şimdi ne demiştik demin? Dedik ki enflasyonun yükselmesinin belirleyicisi dövizdir. O zaman şimdi dövizi kontrol altına almamız lazım. Dövizi nasıl kontrol altına alırsın? İhracatı artırırsın ya da dışarıdan sağlıklı bir hükümet yapısı olur. Yapısal reformları, demokrasiyi, özgürlükleri, insan haklarını, yargıyı düzenlersin. O zaman dışarıdan sermaye gelmeye başlar. Şimdi bu hükümet iki bin ikide hükümet olduğu zaman biz enflasyonu, faizi yediye sekize düşürdük dedi. Ama Derviş'in getirdiği bir program vardı. Onun uygulanması ayrıca biz Avrupa Birliği ile görüşmeler yapıyorduk. Avrupa Birliği ile yaptığımız görüşmelerde Avrupa sermayesi dedi ki Türkiye Avrupa Birliği'ne giriyor. Biz o zaman Türkiye'ye yatırım yapabiliriz. Oluk oluk sermaye geldi. Bu gel-, gelen sermaye ne yaptı? Döviz bolluğu oldu. Döviz fiyatlarını düşürdü. Maliyet düştü. Enflasyon düştü. Faiz düştü. Enflasyon düşmeden faiz düşmez. Şimdi bugün eğer doğrudan sermaye gelmiyorsa veya dolaylı sermaye gelmiyorsa, doğrudan sermaye yatırımdır. Diğer sermayeler borsadır, işte tahvildir, hazine bonosudur. Bunlar için gelir. Geliyor mu, gelmiyor mu? Şimdi hükümet burada bu döviz konusunda sıkışmış durumda. Dışarıdan da sermaye alamıyor. Şimdi enflasyon bugün düşüremiyorlar. Zaten düşürmeleri de belirli bir seviyede bundan sonra da zor olur. Neden? Bugün neden düşmez? Çünkü bugün üretim azalıyor, nüfus artıyor, göç artıyor. Bunların yediği içtiği talep yaratıyor. Enflasyonu, fiyatları yukarı çekiyor. Bunun tek çaresi ihracatı artırıp ithalatı azaltmak, döviz fazlası vermek.
Yalnız peki başkanım, teşekkür ederim.
Etkisi var.
Çok güzel açılım ve burada programımızın da sonuna doğru geliyoruz.
Sağ olun.
Ee, başkanım biz Zeki abiyle kaptırdık gidiyoruz.
Olsun, sorun yok.
<laughs> Ticaretten gelen birisiyim. Ben ekonomi dünyası programları yapan, iş dünyasıyla iç içe bu konuyu gerçekten çok farklı fikirlerle, e, bürokratlarla olsun, e, akademisyenlerle olsun bu konuyu onlarca programım var.
Evet.
Dinliyorum. Sizin gibi hepsi değerli insanlar, değerli fikirler ortaya atıyorlar. Katma değer, katma değer, katma değer. Başkanım çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler. Son cümleler olarak neler söylemek istersiniz?
Kanal e, World Türkiye'de e, teşekkür ediyoruz. En azından görüşlerimizi söyleme fırsatı verdi bize. İnşallah e, daha sonraki programlarda yine e, düşüncelerimizi e, söylemeye çalışacağız.
Her zaman. Her zaman inşallah. Burası, e, burası bu kanal ülkemizin, sizlerin, Sahip olduğumuz sürece bizlerin inşallah hep beraber bu kanalda sesimizi dünyaya, seksen yedi ülkeye sesimizi duyuracağız.
Biz de teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ederim. Ee, değerli izleyicilerimiz, tabii bugün çok kıymetli konuklarımız Duyarlı Grup Başkanı Zeki Çelik Bey. Başkanım teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, biz de teşekkür ediyoruz.
Bizi kırmadınız, geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, Kars Arpaçay Dernekler Federasyonu Başkanımız Oruç Oymak Bey. Çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, bizleri sabırla seyrettiğiniz için Kültür